Selam kankalar, yepyeni bir B F altı içeriğiyle karşınızdayım. Bu videonun konusu olan S M G tam bir canavar. Göstermem gerekirse yakın mesafe, orta mesafe, uzak mesafe. Üçüne de hiçbir yere sapmadan mermiler direkt adamın üzerine gidiyor. Bu şekilde çok temiz killer alabilirsiniz. Uzak mesafeye de deneyin ancak uzak mesafede mermiler daha çok sapacaktır bu şekilde. Bu silahın en sevdiğim yanı arkadaşlar, hiçbir görevi olmadan, seviye sınırı olmadan direkt silahı kullanabiliyorsunuz. Ve oldukça da güçlü bir silah. Meta silah diyebilirim bunu. Takmış olduğumuz bu lazer sayesinde arkadaşlar gördüğünüz gibi crosshair'imiz büyüyüp küçülüyor. Lazer açıkken küçülüyor. Bu ne anlama geliyor? Mermiler daha isabetli gidecek yakın mesafede dürbün açmadan. Bu şekilde direkt indirebilirsiniz. Ayrıca eğildiğiniz zaman daha çok küçülecektir arkadaşlar. Yattığınız zaman daha da çok küçülecektir bilginize. Ancak yine de gidip de şuradaki adama sıkmayı çalışmayın. Evet, buraya da vurursunuz ancak mermiler biraz daha saçma şekilde ilerleyebilir. Yakın mesafede direkt bu şekilde tarıyorsunuz. Diğerlerine dürbün açarak bu şekilde sıkabilirsiniz. O zaman çok uzatmadan loadout'umuza geçelim. Silahımızın adı S G X. Muzzle kısmında arkadaşlar break, double port break kullanıyorum. Henüz diğeri açılmadı. Bu açılınca buna geçeceğim. Barrel kısmında basic tercih ettim. Underbarrel kısmında da arkadaşlar klasik vertical kullanıyoruz. Bunu belki stabil'e geçirebiliriz. Ancak şu anlık vertical daha sağlıklı gözüküyor. Magazin kısmında arkadaşlar otuz fast kullanıyorum. Siz otuz roundda kullanabilirsiniz. otuz altı roundda da geçebilirsiniz. Size kalmış. Ben otuz fast kullanıyorum burada. Ammunition kısmında P M J standart, optik aksiyonu yok. Scope kısmına geldiğimizde arkadaşlar ben otuz yedi kullanıyorum bu silahlarda. Ben buna daha alışık olduğum için buna daha rahat oynuyorum. Siz buradan Miflex'e seçebilirsiniz. Ya da hangisinde daha rahat oynuyorsanız. Bazıları da tabii ki de scope'u daha yüksek, daha büyük kullanabiliyor. Bu tamamıyla tercih meselesi. Hangisi daha rahat oynuyorsanız onu seçin buradan. Çok abartmadan tabii gidip de bunları takmayın. Scope aksesuarı kısmında arkadaşlar green lazer kullanıyorum. ellilik yani bu. Arkada hipfire'a bakarsanız şu anda anlayacaksınız. kırk altıya düştü. Takınca yetmiş bir oluyor. Silahımız bu şekilde tam bir canavar arkadaşlar. Ölüm makinesi. Yakın mesafede kesinlikle affetmiyor diyebilirim. Uzak mesafe için de çok kötü bir ter- tercih değil ancak daha iyi silahlar var. S M G sınıfında tabii ki tercih ettiğim bir silah değil benim. Yani oynadığım bir silah tercih ettiğim demeyeyim de K V dokuz daha iyi geliyor bana. Atış hızı var. Hem de hasarı da gayet yeterli. Bana kalırsa bu daha fena bir ölüm makinesi. Bunun da kanalda videosu var ve sağ üst taraftan onu da izleyebilirsiniz. Ayrıca S M G sınıfındaki silahları arkadaşlar Engineer'la oynarsanız ekstra bir bonusu oluyor. Haberiniz olsun. Bu klasların faydalarını da başka bir videoda sizlere göstereceğim ve açıklayacağım. Siz hangi silahı hangi loadout'ta oynuyorsunuz? Yorumlara belirtirseniz sevinirim. İçeriği beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve kesinlikle yorum yapmayı da unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.